Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Gucci Flora serisinde yer alan üç parfümü karşılaştırmaya çalışacağım. Elimde üç tane ufak boyda parfüm var. Hangi parfümler? Gucci Flora Gardenia, Jasmine ve Magnolia parfümleri. Önce her bir parfümden kısa kısa bahsedeceğim. Ondan sonra da üçünü karşılaştırdığım bir bölüm olacak. Bu arada bu parfümleri bir buçuk dakikalık bir reel olarak Instagram'da da karşılaştırmıştım. Instagram adresimi de ekrana koyacağım. Açıklama kutucuğuna da linkini vereceğim mutlaka. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle ben parfüm şişelerine bayıldığımı söylemek istiyorum. Böyle vintage havadalar, çok hoşuma gittiler. Parfüm renkleri de kesinlikle her bir parfümü çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Ben öncelikle seride ilk çıkan parfümle başlayacağım. Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Bu parfümü bana çokça da aslında soruyorsunuz. üç parfüm de benim koleksiyonumda yok. Ben üç parfümün de çok derin parfümler olduğunu düşünmüyorum. Fakat güzel yanları var, benim için negatif yönleri var. Onları da aktarmaya çalışacağım size. Peki bu nasıl bir parfüm? Dökmeli bir şişe olduğu için elimdeki küçük şişe ben önceden bir karta sıktım. Neler hissettiriyor? Açılışında özellikle o mandalina ve kırmızı meyveler o kadar net alıyorsunuz ki narenciyeli, meyveli, ferah bir şekilde açılıyor parfüm. Zaten adından da anlayabilirsiniz ki gardenya çiçeği bu parfümde başrolde. Açıklanan diğer notalarına baktığımız zaman armut çiçeği, yasemin, frangipani'yi görüyoruz. Alt notalarında ise esmer şeker ve patchouli. Şimdi beyaz çiçekleri hissediyorsunuz. Onun dışında o meyve tatlılığını hissediyorsunuz. Alt notalarda da gerçekten o şekeri hissediyorsunuz. Aşırı tatlı bir parfüm mü? Şimdi piyasadaki diğer aşırı tatlı parfümlerle kıyaslayınca aşırı tatlı değil. Fakat seri içerisinde en fazla tatlılığa sahip parfüm diyebilirim. Açılışındaki o narenciyeli hava birazcık daha ferah fakat narenciyeler zaman geçtikçe geri planda kalmaya başlıyor. Daha böyle tatlı, çiçeksi, meyveli bir parfüme evriliyor. Piyasada bu tarz parfüm var mı? Bana neyi hatırlatıyor? Daha önce bir videomda da bahsetmiş olmam lazım. Genç kız parfüm önerileri videomda sanırım. Viva La Juicy'nin Juicy Couture parfümünü bana çok çok anımsatıyor. Bu parfümü Instagram'da paylaştığımda da çok sayıda D M aldım ve genelde şöyle söylediler. Viva La Juicy'nin o parfümünü de bu parfümünü de çok severek kullanıyorum diyenler oldu. Benzer bulanlar da çok fazlaymış. Bana da nedense öyle bir hava veriyor. O yüzden bana böyle farklı, sıra dışı gelmedi. Fakat seri içerisinde galiba en çok satılan parfümlerden bir tanesi. Genel beğeniye de uygun olan parfümlerden bir tanesi. Dört mevsime uyumlu bence. Fakat çok yaz sıcaklarında belki tatlılığından dolayı boğucu olabilir. Bahsedeceğim ikinci parfüm ise bu seride yine ikinci olarak çıkan parfüm Gucci Flora Gorgeous Jasmine. Şimdi yeşil bir şişede kesinlikle çok güzel ifade ediyor parfümü. O yeşil, ferah, Temiz bir hava hissediyorum ben parfümde. Bu arada yeşil deyince yanlış anlaşılma olmasın. Parfüm yeşil notalar barındırmıyor, yeşil de hissettirmiyor. Oldukça temiz hissettiriyor. Ve temizlik deyince de benim aklıma gelen renkler nedense beyaz ve yeşil oluyor. Bu parfümde Yasemin başrollerde oldukça temiz, ferah, narenciyeli bir açılış yapıyor. Yasemin'e daha sonra hangi çiçekler ekleniyor? En çok Manolya'yı hissediyorsunuz. Hafiften de bir gül varlığı var. Alt notalarında ise odunsu notalar. Tatlılığın neredeyse minimum olduğu, oldukça temiz, ferah, hafif sabunsu hissettiren bir parfüm. Seri içerisinde en az tatlılığa sahip ve en temiz parfüm diyebilirim onun için. Size çiçeklerle dolu bir bahçenin içindeymişsiniz hissini yaşatanlardan. Bir de böyle gerçekten temiz temiz hissetmek istediğiniz zamanlarda, bir bahar kıyafeti giydiğinizde, böyle çiçekli kıyafetler veya işte beyaz gömlekler olabilir giydiğinizde size çok güzel eşlik edecek parfümlerden bir tanesi. En dört mevsime uyumlu olan parfüm bu seri içerisinde kesinlikle. Ve serinin son parfümüne geldi sıra, Gucci Flora Gorgeous Magnolia. Mor renkte çünkü içerisinde mor meyveler var. Benim hoşuma giden bir parfüm oldu. Gene çok derin bir parfüm değil ama eğlenceli, keyifli bulduğum bir parfüm oldu. Gardenia'dan daha çok sevdim. Açılışını böğürtlen ve Hindistan ceviziyle yapıyor. Bu ikili benim çok hoşuma gitti. Böğürtlenin katmış olduğu böyle buruk bir tatlılık var. Genelde ben o orman meyveleri, kırmızı meyveler, bazı kırmızı meyvelerde bunu hissediyorum. Buruk bir tatlılık katıyor parfüme. Başka hangi parfümden örnek verebilirim size? Lalique Amethyst. Daha önce anlatmış olmam lazım. Onun içerisinde de böyle mor renkli meyveler vardır. Orada da böyle buruk bir tatlılık vardır. Sanki tatlılık derecesi o şekilde. Parfümün başrolünde ise zaten adından da anlayacağınız gibi Manolya var. Manolya'ya Yasemin eklenmiş. Alt notalarında ise misk ve odunsu notaları hissediyorsunuz. Meyveli, çiçeksi, kremsi, hafif laktonik, hafif de pudramsı diyebileceğim bir parfüm. Tatlılığı karşılaştıracak olursam Jasmine kadar kesinlikle ferah değil fakat Gardenia kadar tatlı da değil. İkisinin ortasında bir tatlılığa sahip. Üç parfümü karşılaştıracak olursak, üç parfümü de her yaş kesiminin çok rahat bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Fakat Gardenia ve Magnolia'nın daha çok gençlere hitap edeceğini düşünüyorum. Parfümlerin içerisinde en fazla tatlılığa sahip olan pembe olan Gardenia. En az tatlılığa sahip olan ve en ferah hissettiren ise yeşil olan Jasmine. Magnolia'da da tatlılık mevcut fakat Gardenia kadar değil. Üç parfüm de aslında dört mevsime uyumlu. Fakat Gardenia ve Magnolia tatlılık içerdiğinden dolayı çok sıcaklarda kullanmayı tercih etmeyebilirsiniz. Bu arada üçü de gündüz kullanımına uygun. Gece dışarıya çıkarken iddialı bir parfüm arıyorsanız o tarzda parfümler değiller. Peki biraz da performansından bahsedelim.
Gardenia ve Magnolia benim tenimde beş altı saat kalırken Jasmine biraz daha fazla kalıyor. altı yedi saati görüyor. Fakat bu kalıcılık, yani benim tenimi kokladığımda burnuma gelen kokudan bahsediyorum. Yayılım olarak çok kuvvetli değiller. Çok çok güçlü parfümler değiller. bir iki saat içerisinde yayılımları oldukça düşüyor. O yüzden çoğu kişi de bu parfümlerin bir saat ya da iki saat kaldığını düşünüyor ve kalıcı değil diyorlar. Ben de zaten bu sebeple artık videolarımda çok fazla kalıcılık, yayılım bilgisi vermemeye çalışıyorum. Çünkü mesela Jasmine olan, yeşil olan bende gayet iyi kaldı. altı yedi saat sonra bile ben bileğimi kokladığım zaman parfüm buradaydı. Fakat etrafa yayılmıyor. Etrafa yayılmadığı zaman da hemen kalıcılık da bitti zannediliyor ve yanlış, hatalı bilgi vermişim gibi gözüküyor. O yüzden bunlar benim kişisel tecrübelerim. Ben her zaman yayılıma çok takılmayabiliyorum. Kendim o kokuyu alsam yetebiliyor bana. O yüzden böyle ufak bir detay vermek istedim. Ben üç parfüm arasında bir tanesini satın alacak olsaydım eğer yeşil olan Jasmine olurdu. Çünkü ferah hissettiriyor, temiz hissettiriyor. Her ortama uyum sağlıyor. En tercih etmeyeceğim ise pembe olan olurdu. Çok sıra dışı bulmadım. Kötü kokmuyor kesinlikle. Kullandığınız zaman iltifat da alırsınız. Fakat bana çok hani sıra dışı gelmedi. Onun dışında mor olanı keyifli buldum. Özellikle içindeki böğürtlen ve Hindistan cevizi kompozisyonu hoşuma gitti. Keyifli buldum. Ama gene de galiba koleksiyonuma katmazdım. Yeşil olanı da özellikle şişesinin güzelliğinden dolayı da almak istiyorum galiba. Fakat alıp almama konusunda henüz tereddütteyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu parfümleri kullanıyor musunuz veya denediniz mi? Siz neler düşünüyorsunuz? Benimle farklı fikirde olabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu hafta kısa bir video ile karşınızdaydım. Çünkü bu hafta bayram tatili vardı. Herkesin de geçmiş bayramını kutluyorum buradan. Bayram tatili olduğu için biz İstanbul'daydık. Herkes de evdeydi. Çoluk çocuk mahalle evdeydik. O yüzden evle ilgili çok fazla koşturmacam vardı. Çok böyle uzun bir video çekemedim maalesef. Fakat önümüzdeki hafta daha uzun bir video ile karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.